Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne çekiyoruz? Bisiklet sürme videosu, daha da önce söyledim. Şarj aleti alacaktık. Yani bisikletle gidiyoruz. Video çekeyim dedim. Kuzenim de yanımda. Video çekeyim dedim yani. O zaman yola çıkalım. Beni gördünüz inşallah. İnşallah. Arkadaşlar bu arada abone ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Bir gün de videoya böyle bir başlangıç yaptık. Çok ilginç bir başlangıç oldu. <laughs> Söyleyemedim. Arkadaşlar şu yokuşu inerken videoyu durduracağım. Çünkü çok zor. En azından inerken de
Fren tutmuyor zaten. O fren tutmuyor.
İki fren de tutmuyor. Neyin kafası? Arkadaşlar kafayı
Hızlanmasam olmuyor bu yokuşta ya.
Hemen havaları giyme bak ya. Bir videomda seni bir daha göstermeyeceğim bu arada. Havaları giyiyor hemen. Arkadaşlar bu kadar hava. Neyi? Önden ben giyiyorum. Arkadaşlar durduracağım dedim, durdurmadım. Çantayı alınca sizlerleyiz tekrardan. Arkadaşlar şimdi yola çıktık. Elim ağrıdı yarım saattir tutmaktan. Şöyle tutsam düşmez inşallah. Arkadaşlar beni yordu. Ta onların eve gittik. Sonra bizim eve tek yerden diyoruz. Abone ve like atmayı unutmayın. Uy. Bir de öbür bisikleti bana verdi ya. Eymen bak bisikleti değişik tek yerden. Bisikleti tek yerden değişik diyorum, duyuyor musun? Ya evet değişik.
Yok.
Otistiksin ya.
Böyle dediğin için vermeyeceğim.
Verme la.
Yemin ederim.
Arkadaşlar zaten hiçbir şey vermiyor. Bir de sürekli laf söyleyince de verecektim, böyle dediğin için vermeyeceğim diyor.
Hadi al bana.
<laughs> Şimdi yüzü girdi piçin.
Ne gülmesi?
Gel.
Arkadaşlar şimdi gelen
Gel.
bunun da sıkıntısı var ya bisiklet. Bir de şeyli.
Ben diyorum o yüzden vermiyorum onu. Sıkıntı çok var.
Evet. Neyse.
Sana eğer duramadığında şey yap.
Hemen sen öldü. Abi geçeyim abi. Heh. Arkadaşlar şimdi yola çıktık.
Duramadığında bana git.
Gidiyoruz. Hemen sana girersem bir metre uçarsın.
<laughs>
Hemen önüme çıkma.
Çık. Çık şuradan.
Sola gelme.
Sola tamam. Hızlı yapayım mı biraz?
He?
Hızlı yapayım mı biraz?
Yok.
Evet. Azıcık yapacağım ya.
Ay, oğlum havalara girme.
Ayağım ağrıyor. Yap la. Azıcık yavaşladım sonra tamam.
Hemen sen çok havalara giriyorsun bu arada. Arkadaşlar illa havalara girecek o. Dükkanın karşısında havaya gireyim de şey olsun böyle olsun diyorlar. Ben bir kere bile havaya kalkmadım ya. Çık ben ön.
Önden sen git.
Arkadaşlar inşallah ölmem. Ölmedim de.
Dur dur.
Gerizekalı fren tutmuyor. Arkadaşlar elim ağrıdı. Gel.
Bekle geliyorum.
Aa, elim ağrıdı. Gözükmüyor sizde ama. Heh.
Çok sorunlu var.
Anahtarı aldık mı canım?
Anahtar. Hangi anahtar?
Ev anahtarı.
Annem var evde.
Doğru. Arkadaşlar çok yoruldum. Saat 5. Uf, öldük ya. Çok ama çok yoruldum. Ve öldük. Arkadaşlar şu anda bir su içmek istiyorum. Eve çıkınca tekrardan sizlerleyiz. Arkadaşlar şimdi çıkacağız.
Arkadaşlar merhaba. Merhaba.
Bak havalara giren şahıs bu arkadaşlar. Bisiklette kameraya hava atmaya çalışıyor.
<laughs> Arkadaşlar hava atmaya çalışmıyor.
Yani azıcık hava atmaya çalışıyorum.
Sesini Arkadaşlar kamerayı görüyorsunuz. <laughs> Sanki cennete gideceğiz. Ama arkadaşlar yani o kadar güzel.
Kanka giderken şey yapayım lan. Bu hava değil oğlum. Can çok istedi. Şey yapayım mı?
Eymen.
Hani yapıyordum ya koltuğa böyle şey yapıyordum.
Ne?
Yapayım mı lan?
Ne ya?
Şu hani koltuğa böyle ayağımı koyuyordum da böyle arkaya şöyle yapayım mı?
He. Ya yapma bence çünkü düşerse senden zaten bir şey beklenmez. Arkadaşlar şimdi kamerayı düzelttim. Şimdi gideceğiz.
Yürü.
As. Düşüyordum. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Benim oyda diyemem şaka mı? Yani arkadaşlar çocuk varmış.
Bu hava değil. Bu hızlanmam lazım değil mi?
Hemen sürekli hızlanmam lazım, hızlanmam.
Evet.
Hızlanınca ne bok oluyor? Ayıp tövbe tövbe de.
Ben ya beyinsel şeylerim var ya.
Ay, araba geliyor.
Geleyim ben.
Geç abi geç. Ay, elim ağrıdı. Vallahi de billahi de elim ağrıdı ya. Has. Uf. Biraz mola. Mola mola. Elim ağrıdı.
Efendim? Gel şurada yapak mı olayı? Çünkü araba geliyor.
Neyse video bitsin arkadaşlar. Video bu kadar. Daha abone ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.